Devam edelim. Şimdi Arnavutluk'ta çok dikkat çekici bir gelişme yaşandı. Dünyada bir ilk olarak Yapay Zeka Bakanı göreve başladı. Bu karar yapay zekanın artık yalnızca teknoloji değil yönetim sistemlerinin de aslında bir parçası olabileceğini gösteriyor. Peki bu gelişme geleceğin habercisi mi baktığımız zaman bunu konuşacağız. Yapay zeka devlet yöntemlerinde nasıl bir rol üstlenecek? Oldukça önemli bir soru aslında. Marmara Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Ali Murat Kırık bizimle. Merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba Hasret Hanım, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum. Sağ olun.
Çok teşekkürler. Hemen sorularıma geçeyim. Şimdi Arnavutluğun Yapay Zeka Bakanı ataması baktığımız zaman sizce sembolik bir adım mı yoksa az önce de sorduk ya o soruyu, geleceğin yönetim anlayışına dair ciddi bir sinyal mi sizce?
Zaten bütün sistemler artık yapay zeka ile birlikte değişip dönüşmeye başladı. Yönetim sistemlerinin de yapay zekadan faydalanması gayet olağan. Çünkü Arnavutluk'ta aslına bakarsanız bu olay yaşandı ama dünya çapında ses getiren bir adım olarak karşımıza çıkıyor ki Edi Rama Başbakan kabinesine Diella ismini verdiği yapay zeka tabanlı bir bakan atamış oldu. Diella aslında gerçek hayatta yok. Tamamen sanal ortamda oluşturulmuş bir karakter. İsmi de aslında dikkat çekiyor. Hasret Hanım, ben ismine de baktım Diella ne demek diye, neden bu ismi koydular diye. Arnavutça'da güneşin dişili hali anlamına geliyormuş.
Evet.
Yani evet, o da ilginç. Bu tabii Microsoft işbirliğiyle geliştirilmiş bir yazılım aslına bakarsanız. Daha önce de bu e-Arnavutluk platform var. Aynı bizim e-Devlet olduğu gibi. Orada bu platformda vatandaşlara dijital hizmet sunuyormuş. İşte insanların belgelerine ulaşmasını sağlıyormuş. İşlemlerin kolaylaştırmasını sağlıyormuş. Şimdi de siz de az önce ifade ettiğiniz çok daha kritik bir rol üstlenmiş oldu. Çünkü burada kamu ihalelerinin şeffaf ve yolsuzluktan uzak şekilde yürütülmesine destek olacak. Yani artık bu olay şöyle diyelim, yapay zekanın her alanda gündeme geldiğini ve hayatımızın her noktasına girdiğini gösteriyor. Çünkü eskiden sadece insanlara özgü bu görevler bugün artık yapay zekaya veriliyor. Düşünün, devlet yönetiminde üstelik bir bakanlık görevinde yapay zekanın yer alması yönetim anlayışının da nasıl değişebileceği ve gelecekte çok daha farklı olaylarla karşı karşıya kalabileceğimiz gözler önüne seriyor. Ama tabii en çok da belki de sormamız gereken hususlardan bir tanesi şu olacak. Ama tamam da gelecekte dünyayı yapay zeka mı yönetecek şimdi Hasret Hanım?
Hı hı.
Bence bunu da bir irdelememiz gerekiyor diye düşünüyorum. Yani burada bu sorunun cevabı aslında biraz da bizim nasıl kullandığımıza bağlı yapay zekayı.
Evet.
Çünkü biz şurada yanlış yapıyoruz. Yapay zeka aslında insanın yerini almak için değil, ona yardımcı olmak için geliştirildi. Ama dikkat edin, hep insanların ihtiyacı olmadığı ve insanların artık çalışmasının gerek olmadığı söyleniyor. Halbuki burada bizim için daha hızlı karar almamızı sağlamak, şeffaflığı arttırmak, işte bu tarz devlet ve kamu ihalelerinde yolsuzluğun engellenmesi, ne bileyim işte fiyat denetiminin sağlanması gibi çok ciddi avantajlar olabilir ama tamamen yapay.
Evet. Ama işte kullanım amacını topluma nasıl doğru empoze edeceğiz? Şimdi biliyorsunuz sosyal medyadaki o yaş sınırını da konuşuyoruz. Daha sosyal medyayı nasıl kullanacağımızı baktığımız zaman ne yazık ki bilmiyoruz.
Evet.
Bir de şimdi önümüzde yapay zeka diye bir gerçek var. Peki diğer ülkelerden de bu gibi adımlar gelir mi? Ne söylersiniz?
Şöyle söyleyelim, şimdi dünyada tabii bu Arnavutluk şu an başı çekiyor. Böyle bir bakan örneği yok. Ama mesela ben size bir örnek vereyim. Mesela Fransa için örnek vereyim.
Hı hı.
Birleşik Arap Emirlikleri'ne örnek vereyim. Bu ülkelerde yapay zeka bakanı ünvanı var. Ama burada bildiğiniz insanlar yürütüyor. Yani sadece yapay zeka orada danışmanlık ve analiz desteği sağlıyor. Bunu söyleyebiliriz. Yani dünyada bunun emsali yok. Zaten o yüzden bugün bu konuyu konuşmamızın sebebi tam da bundan kaynaklı. Türkiye'de de aslında henüz böyle bir adım atılmadı. Yani yapay zekanın kamuda, işte e-devlet hizmetlerinde ya da güvenlik uygulamalarında, veri analizlerinde kullanılmıyor. Ama bazen işte dediğim gibi bazı milletvekillerinin açıklamaları var. Onlar mesela yapay zekaya danıştıklarını söylüyorlar. Ama tabii toplumsal güven olmadan, yasal bir çerçeve olmadan yapay zekayı kullanmak, bir de yapay zeka deyince Hasret Hanım bir sürü uygulama var. Hangisi ve bu uygulamaların veri gizliliği, güvenliği açısından da ciddi riskleri bünyesinde barındırdığının altını çizmemiz lazım. Yani ben bunun bir anda kolay bir şekilde gerçekleşeceğini, işte gelin yapay zekayı sorun diye insanların ya da siyasilerin kullanacağını düşünmüyorum. Çünkü bu aynı anlamda da riski bünyesinde barındırır. Kişisel veriler, devlete ait bilgi ve belgelerin yapay zekaya yüklenmesi bence çok ciddi bir güvenlik açığını da ortaya koyar. O sebeple yani ben kendi yerli uygulamamız olmadığı müddetçe bu tarz uygulamalara devlet belgelerinin yüklenmesini, özel bilgi belgelerinin yüklenmesini doğru bulmuyorum ki yine Ekol TV'de biz çok konuştuk. Kişisel verileri, bilgileri, yapılan soruları ifşa ettiği gerçeği de daha önümüzde ajan beyan ortada. O yüzden de yani ne kadar güvenebiliriz bu sisteme? Halüsinasyon görüyor, yalan yanlış bilgiler verebiliyor. Dolayısıyla onun yönlendirmesiyle hareket etmek tamamen bence hiç doğru değil.
Evet. Peki yani bir hata ile karşılaşıldığında, yapay zeka bir hata yaparsa baktığımız zaman sorumluluk kimde olacak? Az önce de siz o hukuksal zemine dikkat çektiniz ya. Bu açıdan ne söylersiniz bize? Yani bu gibi düzenlemeler ne zaman hayatımıza girecek ya da?
Şimdi Avrupa Birliği'nde vardı. Türkiye'de de Milliyetçi Hareket Partisi Kırıkkale Milletvekili Halil Öztürk'ün geçtiğimiz hafta gündeme getirdiği bir yapay zeka yasa taslağı söz konusu. Tabii bunlar biraz daha Hasret Hanım sosyal medya ve internet ortamındaki dezenformasyonu önleyecek türden içerikleri bünyesinde barındırıyor. Yani işte içeriklerin kaldırılması konusu ya da deep fake diye hazırlanmış yapay zeka video görüntülerinin bu video yapay zeka ile üretilmiştir, hazırlanmıştır şeklinde sosyal medya şirketlerinin bunu belirtmesini zorunlu hale getiriyor. Ama sizin söylediğiniz konu çok daha bambaşka ve çok daha ayrı bir konu. Çünkü yapay zekanın nasıl kullanılacağının önce temel bir eğitimle aktarılması gerekiyor çocuklara, gençlere. Şimdi okullar açıldı mesela biliyorsunuz bu hafta.
Evet.
Ben görüyorum Hasret Hanım, hangi veliyle konuşursam hep söyledikleri şu: ödevlerini yapay zekaya yaptırıyorlar diyor. Şimdi biz eskiden hatırlıyorsunuz yani saatlerce uğraşırdık, araştırırdık, kitapları okurduk. Şimdi direkt soruları oraya yazıyorlar, cevapları oradan alıyorlar. Bir kere bu insanları kolaylığa alıştırır. İki, her zaman verilen cevaplar da doğru değildir. Teyit mukayese yoktur. Bir de sonuçta burada yanlış yönlendirmeler de söz konusu olabilir. Şirketlere yaptırım uygulayacak yasalara bizim ihtiyacımız vardır. Bunu da sadece Türkiye olarak değil, dünyada ortak bir konsorsiyuma ihtiyaç var ki yapay zekanın verebileceği zararların çözümü noktasında el birliğiyle, dünya genelinde el birliğiyle bir mücadeleye ihtiyacımız var.
Evet.
Yani burada genel bir yasaya, yapay zeka yasasına ihtiyacımız var. Yoksa ben Türkiye olarak bunu koydum. Türkiye olarak bunu koysak ne olacak? Şirket buna tabi olmadıktan sonra bir de onlarca şirket var Hasret Hanım. Hangisini siz denetleyeceksiniz? Hangisini kontrol altına alacaksınız?
Evet.
O yüzden önce bizim bu temel eğitimi almamız gerekiyor. Dijital okuryazarlık, dijital farkındalık, yapay zeka farkındalığı, işte müfredat çalışmaları devam ediyor. Bunların eklenmesi son derece önemli. Öğrencilerimize, çocuklara, gençlere bunları küçük yaşlarda aşılamamız gerekiyor.
Evet. Çok teşekkür ediyorum. Katkılarınız bizim için çok önemliydi. Çok sağ olun.
Sağ olun efendim. İyi yayınlar. Kolay gelsin. Hoşça kalın.
Teşekkürler.